Evet, bugün Çağdaş Şah Piyonu savunmalarından Vinaver varyantından bahsedeceğiz. Geçmiş videoda Rubinstein varyantından bahsetmiştik. Rubinstein varyantı da aslında oldukça iyi bir varyant olduğu söylenebilir. Ancak yani fena bir varyant değil. Ancak günümüzde Fransız savunması oynayanların çoğu Vinaver varyantını tercih ediyor diyebiliriz. Yani oldukça sık tercih edilen varyantlardan biri. Bu sebeple göstermek gerekirse Vinaver varyantı şu şekilde. Tabii ki Fransız savunması için ilk önce E4, D5, pardon E4, E6, D4, D5, at C3 hamlelerini oynuyoruz. Tabii ki bu Fransız savunmasının at C3 varyantının Vinaver varyantı. Burada fil B4 oynarsa, yani şu şekilde siyah fil B4 oynarsa, yani atı açmazı alıyor. Atı açmazı alarak E7'deki piyonu tehdit ediyor. Çünkü dikkat edilirse E piyonu tehdit ediyor. Çünkü dikkat edilirse E piyonun, yani E'deki E4'teki piyonu şu an at koruyor. E4'teki piyonu ise siyahın D5'teki piyonu tehdit ediyor. Siyah bu hamleyi yaparak E4'teki piyonu korumasız bırakıyor. Burada amaç bu. Açık bir şekilde gördüğünüz üzere siyah filini C3'teki atla değişerek beyazın vezir kanadındaki piyonlarını çifte piyon haline getiriyor. İki tarafında stratejik planları da çalışma ve deneyim gerektiriyor diyebiliriz rahatlıkla. Buna karşılık beyaz E5 oynuyor. Yani savunmasız kalan piyonu sürerek hem piyon zincirine katıyor, ikili piyon zinciri yani ne katıyor, hem de korumasız kalan piyonunu ilerletmiş oluyor, geliştirmiş oluyor daha da. Beyaz E çarpı D5 oynayarak siyahın filini B4 karesine getirdiği durumda Fransız değişim varyantına dönebilir tabii ki. Şekilde Vinaver varyantının ana pozisyonu görülmekte. Yani gördüğünüz üzere bu Vinaver varyantı ana pozisyonu. Buna karşılık siyah C5 oynayarak, yani şu şekilde oyuna devam ediyor. Siyah artık merkezin beyazın kuvvetli olduğu merkez kareye saldırmaya devam ediyor.
Buna karşılık siyah beklentisi AB8 C6 ile merkezdeki piyonları saf dışı bırakmak. Yani bu hamlenin ardından şu hamleyi de oynayarak merkezdeki piyonları saf dışı bırakmak üzere bir hamle planlıyor. Siyahın amacı bu şekilde, çok açık bir şekilde görüldüğü üzere. Buna karşılık beyaz A3 oynayarak, yani merkezde işler kızışıyor, atı kuvvetlendirmek için ve atı açmazdan da kurtarmak için A3 oynuyor. Zaten filin gidebileceği tek bir yer var. Ancak filin bir başka hamlesi de var. Tabii ki değişim yapabilir. Tempo kaybetmemek için değişimi tercih ediyor fil. C3 artı ile yani. B çarpı C3 oynuyor beyaz. Bunun üzerine de beyaz D4'teki piyonu sonunda güçlendirmiş oluyor. Ama vezir kanadındaki bingeç durumu da beyaz açısından rahatsız edici bir durum. Aynı zamanda A3'teki piyon tek başına kaldı. Burada siyah at E7 oynayarak, yani şah kanadındaki atını çıkararak rok hazırlanıyor. Burada Rauzer varyant denilen bu hamle beyazın en rağbet gören hamlesi. Beyazın başka seçenekleri de var. A4 oynayabilir, H4 oynayabilir, vezir G4 oynayabilir. Yani burada at E7 hamlesine karşılık beyazın oynayabileceği hamle at F3. Şu hamle. Ancak dediğim gibi A4 oynayabilir, H4 oynayabilir veya vezir G4'te oynayabilir. Bu hamleler de var. Ancak tabii ki burada buradan A4 hamlesi genelde yapılan hamle. Beyaz ileride fil C1 A3 oynayarak umut vadeden bir çaprazda fili etkin hale getirmek istiyor. Yani eğer beyaz burada A4 oynarsa ardından C1'deki filini A3 oynayarak, yani şuradaki fili A3 oynayarak filini çaprazda etkin hale getirmeyi düşünüyor. Bir diğer hamle H4. H4'te de tahtanın ötedeki yanında eğlenceli bir benzer tepki. Beyaz H piyonunu H6'ya kadar ilerleterek zayıflamış siyah karelere sızmak istiyor. Yani Şu hamledeki amaç bu şekilde. Vezir G4 popüler bir vezir hücumu. Beyaz merkezdeki denetimi elde tutmak nedeniyle, yani şu hamlede beyaz merkezdeki denetimi elde tutması nedeniyle bu macerayı kendi hakkı görüyor diyebiliriz. Tabii ki burada ama vezirin erken oyuna çıkmasına karşılık siyahın keskin bir tepkisi de olabilir. O da yani vezir G4, vezir G4'e karşılık vezir C7 oynayan siyah şu şekilde bir olasılığı da başlatabilir. Burada V çarpı G7, yani şu şekilde vezir boş bulduğu piyona saldırıyor. Buna karşılık siyah kale G8 oynuyor. Vezir çarpı H'de oynayan beyaz boştaki piyonları şapur şupur götürüyor. Buna karşılık C çarpı D4 oynayan siyah merkeze saldırıyor. At E2 oynayan beyaz merkeze bastırıyor ve AB C6 oynayan, yani B'deki atını C6 oynayan siyahın bu hamlesine karşılık da F4 oynayan beyaz, yani şu şekilde F4 oynayan beyaz karşılık siyah fil D7 oynayarak ve vezir de D3 oynayarak, yani geri basarak oyuna devam edebilir. Bu da aslında ihtimallerden biri. Burada siyah üstün bir oyun gelişimi ve beyaz şahın saldırıya açık hale gelmesi karşılığında bir piyon feda ediyor. Kuramcılar siyahın fedasının ne kadar doğru bir davranış olduğu konusunda artık ne kadar uzun süre tartışır bilinmez. Ancak bu tartışma götüren bir konu olduğu söylenebilir. Yani burada bu piyon fedasına değer miydi? Bu da ihtimal dahilinde. Yani şu an 12. hamle, az önce 12. hamle dedik ancak burada vezirin de bu hamlesine karşılık, yani şu hamlesine karşılık karşı tarafın veziri de bunu oynarsa bu gösterdiğimiz hamleler dizisi başlayabilir. Ancak genelde at F3 hamlesine karşılık Yani burada tabii ki at E7 ve at F3 hamlesi tabii ki ana devam yolu diyebiliriz. Burada buna karşılık siyah şu hamleyi oynayarak karşılık veriyor. Burada da Rauzer varyantında işte savaş atları, ters kanatları çekilmiş diyebiliriz. Genel olarak siyah şah, şah kanadındaki saldırıya açık görüldüğü üzere. Ancak açık ve uzun rok yapmaya zorlanıyor. Beyaz şah ise kısa rok yapıyor. Sık oynanan bir devam yolu ise şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz ve kısaca da bunu oynayarak bitirelim çünkü video bayağı uzun oldu. A4 oynayan beyaz'a karşılık işte vezir A5 oynuyor siyah. Fil D2 oynayan, yani şu hamleyi yapan beyazda tabii ki vezir buradan bu piyonu tehdit ediyor. Fil de buna karşılık fil de şu C3'teki piyonu, yani C3'teki piyon tehdit eden vezire karşılık C3'teki piyonu koruyor beyazda. Buna karşılık fil D7 oynuyor siyah. Uzun rok atacak yani dediğimiz üzere. Bu hamleye karşılık beyaz fil D3 oynuyor. Yani şu hamleyi yapıyor. Kısa rok atmaya hazırlanıyor. C4 oynayan, yani şu hamleyi yapan siyaha karşılık da. Tabii ki bu hamleyi niye yapıyor siyah? Yani dikkat edilirse hem file bastırıyor hem de tabii ki fil bu değiş tokuş tercih etmeyecek. Piyona karşı fil mantıklı değil. Ancak bir yandan da tabii ki bu değişimi tercih etmeyeceği için beyaz oyunu kitlemiş oluyor aslında bir nevi bu kanatta. Çünkü zaten bu kanada uzun rok atacağı için bu kanatta oyunun biraz daha kapalı olması siyah açısından tercih edilebilir bir durum. Onun için de yapmış olabilir. Yani yapıldığı düşünülebilir. Buna karşılık da işte C4 hamlesine karşılık fil E2 oynayan, yani şu hamleyi yapan beyaz karşılık siyah uzun rok atıyor. İşte beyaz da kısa rok atıyor. İşte bu Rauzer varyantında, yani Vinaver Fransız savunması at C3 hamlesi, Vinaver varyantı, Rauzer varyantı bu şekilde. Yani şu an 12. hamledeyiz. Bu da Çağdaş Şah piyonu savunmalarından bir olasılıklar dizisi. Gelecek videoda Steinitz varyantından bahsedeceğiz. Tabi tahmin edeceğiniz üzere ünlü satranç şampiyonu Steinitz'ten adını alıyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.